Benim babam ALS oldu. Benimki değil, TEDx konuşması. Portakalı soydum. Baş ucuma koydum. Portakalın kabuğu neydi? Korteks, yani insan beyni. Mantık.
Mantık.
İçi neydi? Hayvan. Portakalın kabuğunu soyduk biz. Dış kısmı gitti. İç kısmı ne? Hayvan beyni.
Ekler pasta çok severdim. Babam alırdı mesela. Şimdi onu ben insan gibi diyemiyorum. Yedim mi 3 saniyede bitiririm o ekler pastayı. Ben ne yapardım biliyor musun? Çok basit. İlkel beynimle bak o. Bölerdim küçük küçük parçalara. Tık.
Süreyi uzatırdın.
Tık süreyi uzatırdım ve o kadar mutlu olurdum ki. Yani sistem diyor ki sana eğer için boşsa diyor. Ya ben o kadar çok görüyorum ki gerçekten bitmeyecek paraları bitiriyor insanlar. Ya şaka gibi benim işim bu. Ya bitmeyecek insan para nasıl biter ya? Anladın mı?
Yani nasıl biliyorsun? Herkes uyanıklık. Kim kimi kandırırım?
Ya ana fikir şu aslında kimse
O kadar mı ya?
O kadar. Aa işte sor işte Mert burada.
Ama manipüle ediyor.
Ha tamam.
Sanatçı ismini değiştiriyor.
Evet tamam.
Bir yere geldikten sonra diyor ki
Tamam.
saklıyoruz.
ben de buralıyım.
Tamam peki al. Şimdi mesela.
Anladınız.
Sanki herkes doğuştan latte içerek doğmuş.
Aynen öyle.
Gibi.
Hayır kardeşim tezekle doğmuşuz kabul edelim ama söylemiyoruz.
Evet. Evet.
Tam tersi o daha özel. Ben her yerde onu anlatıyorum kardeşim. Ben eve de aciz geldi diyorum. Bowling salonunda ayakkabı da verdim üniversite öğrencisine. Niye utanayım abi ya? Bu kendimce hikaye.
Bizde o yok. Bizde hemen şöyle oluyor.
Biz bir doğuştan zengin.
Manipülasyon. Benim diyorum annem böyle diyordu. Bana hep söyledi. Oğlum uyanık ol derdi. Ama benim annem değil diyor. Bir sürü çocuğun annesi öyleydi. Bir tanesi benim annem öyle değildi diyor.
Heh.
Sen neredensin diyorum sen. Sen neredesin? Beverly Hills'te büyüdünüz siz. Lan senin annen gördü bizim yan komşuydunuz siz. Biz öyle değildik. Hani olur ya mavi haplar arkadaş. Prezervatif bir arkadaş var da. Hep bir arkadaş var ya bizim ülkede. O sensin sen bebeğim, o sensin sen.